Aman
Yaşıyor, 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 Cumhuriyetin ilanı
Teşekkür ederim, sağ olasın.
yaşıyor, yaşıyor, Cumhuriyetin ilanı yaşıyor.
Nasılsın? Ya gel birlikte bir fotoğraf çektirelim şöyle gel. Şöyle bak. Aa, şöyle yapalım. Bu çiçek sana daha çok yakışıyor sanki. Ha?
Böyle yapacağız.
Biri. Tamam. Çok teşekkür ederim çiçek için.
O tarafa doğru yanaş.
Ha?
Yanına doğru.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz ne kadar güzelsiniz böyle maşallah. Hadi gelin bakalım şöyle. Beyefendi gel. Beraber alacağım. Çiçeği.
Büyük
Aman.
Yaşıyor, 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 Cumhuriyetin ilanı
Teşekkür ederim, sağ olasın.
yaşıyor, yaşıyor, Cumhuriyetin ilanı yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor, Cumhuriyetin ilanı
Gel gel gel.
Ver bakalım hadi. Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
Tamam, bana ver Poyraz. Bir tarafa verelim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşan. Şenlik bugün her yerinde bayram bugün. Sen de bize.
Hepiniz yaptınız.
Evet, evet.
Nasıl yaptınız?
Boyadık, boyadık, kestik.
Biz yapamıyoruz ama.
Bize de öğretirler.
Merhabalar. Ne yapacaksınız bunu? Evet. Günde iki defa en az. En az iki defa.
Ay bu da senin olsun. Onu istiyorsun, al onu. Sana vereyim. Tamam mı? Ha?
Evet, bana iki tane kek geldi. İki tane kek geldi bana. Sana iki tane bayrak gelmiş. Vardı. Evet de vardı. Bana bayrak geldi. Bende bir fırçası var ki.
Mavi mi verelim sana da?
Bayağı saldırın. Enerji.
Nasılsınız? Okulu sevmiyor musunuz?
Evet.
Dişlerimiz bizim konuşmamızı sağlıyor. Bir de dişlerimiz bizim güzel gözükmemizi sağlıyor, değil mi? Böyle güldüğümüzde pırıl pırıl olsa gözükse dişlerimiz çok iyi hissederiz kendimizi. O nedenle onların çürümemesi lazım. Onlara iyi bakmamız lazım. Sayıyoruz. Sayın bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.